Selamlar arkadaşlar. Yine Polo 6N'le birlikteyiz. Bu sefer sağ rot başını değiştireceğiz arkadaşlar. Rot balansçıya gitmeden bu işlemi yapacağız. Nasıl yapacağımızı size göstereceğim şimdi. Rot başının sadece körüğü yırtık. O da vizede falan sorun oluyor biliyorsunuz. Rot başında sıkıntı yok aslında, hani boşluk vermemiş daha ama körüğü yırtık olduğu için araç sahibi abimiz değiştirmemizi istedi. Biz de şimdi hep beraber onu değiştireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, tekerleğimizi söktükten sonra rot başımız gördüğünüz gibi burada. Aslında biraz da laçkalaşmış bu. Körüğü de yırtık zaten. Şöyle 19 lokma tutuyor arkadaşlar. 19'u takıyoruz. Şöyle söküyoruz. Bunu değiştireceğimiz için çok önem vermiyorum yani aslında. Vuraraktan buradan kurtartacağız. Hafif şuralara titreşim verdirirsek birazcık daha gevşer. Birazcık WD-40 sıkalım. Böyle içlerine doğru. Biraz bekleyelim. Buradaki WD-40'ı beklerken biz şimdi bu tarafı sökelim. Zaten bu rot kolunu sökmeden önce burayı sökmek daha kolay olacak arkadaşlar. Oraya da hafiften şöyle bir WD-40 sıkayım. Hem temizlensin. 22 milim açık ağızlı anahtar tutuyor. Bu şekilde takıyoruz ve şöyle söküyoruz. Söktük ya. Şimdi bak, bu saldı artık kendini. Burada tutuyorum bunu. Bu kalsın o kontra. Şimdi yeni alacağımız rot kolu, bakıyorum kalıbı malıbı hepsi aynı. Sadece bu AYD, burada AYD falan yazmıyor ama aynı boyda rot kolu. Bazen farklı markaların boyları farklı olabiliyor. O zaman ayar değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Burada biz gene bunu söktüğümüz yerin aynı yerine takacağız. Dolayısıyla rot ayarı çok fazla bozulmamış olacak. Daha sonra arabaya bindikten sonra yine bir kontrol edeceğiz. Eğer direksiyonda kaçıklık varsa o zaman buradan ayar yapacağız arkadaşlar. Şuradan ayar yapacağız. Yol üzerinde yapacağız yani rot ayarını.
Balansa gitmeyeceğiz yani.
Evet, rot ayarına gitmeyeceğiz. Çünkü tek taraftan yaptığımız için şimdi ben arabayı test ettim. Düzgün yani. Şimdi diğer tarafı zaten yapmadığımız için orası düzgün biliyoruz. Bu tarafı taktıktan sonra bozulursa neresi bozuk olduğunu biliyoruz biz artık. Bu taraf bozuk. O yüzden bu taraftan ayarlayıp direksiyonu düz hale getireceğiz yol üzerinde. O zaman rota ayarını yapmış olacağız. Ama iki taraftan da değiştirmiş olsaydık o zaman bilgisayara girmemiz gerekebilirdi arkadaşlar. Ama şu an için tek taraftan değiştirirken bu şekilde rot masrafından da kurtulmuş oluyoruz. Zaten bir sürü para istiyorlar bu zamanda.
Rot kolunu çıkardık arkadaşlar. Bu bizi biraz zorladı yani, bilginizde olsun. Burayı ısıttım falan filan. Buradan böyle düz bir şekilde vurmak gerekiyor şöyle. Tamam mı? Bu buraya kaynamış oluyor. Zor çıktı yani. Ama işte körük mörük yırtıldı. Biz bunu zaten tekrar kullanmayacağımız için önem vermedik. Bu şekilde çıkardık. Şimdi burayı fazla şey yapmamıştık, hatırlıyorsunuz.
Sadece gevşemiştik.
Bu burada kalacak, tamam mı? Ben gene de işte turları sayacağım şimdi. 1, 2, bunu tutmamız lazım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11 buçuk öyle diyelim. Şimdi yeni rot kolu burada aldı.
Aşağıda çıkmıştı değil mi?
Aynen, buçuk burada olsun. 11 tane daha buradan sayacağız, bakalım nasıl gidecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burası tam da yerine geldi. Burayı kilitleyeceğiz. Önce burayı takalım. Bunu şöyle oynatarak onu düzeltebiliriz oradan. Şimdi girdi. Şöyle takıyoruz bunu. 19'da şöyle sıkacağım. Burayı da kilitleyeceğiz şimdi 22 ile. Bak bu dönmemesi lazım burada. Bunu da tutmamız lazım şu an. 13 ve 22 ile böyle kontrayı sıkıyorum.
Ters yönde değil mi?
Hı hı. Kontra şekilde. Öyle deniyor buna mekanikte. Sıktık. Tamam. Şimdi bunu da 54 Nm ile sıkıyoruz. Evet. 54 tamam. Artık tekerleğimizi takıp aracımızı toplayabiliriz.
Evet. Rot kolumuzu değiştirdik. Şimdi yola çıkalım bakalım direksiyon düz duruyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi düz yola çıktık. Bakın şimdi direksiyonu dümdüz tutuyorum. Araba sağa doğru gidiyor. Direksiyonu dümdüz tutuyorum. Dümdüz tutuyorum. Araba sağa doğru gidiyor. Biraz sola doğru gösterirsem düz gidiyorum. Ama düzelttiğim zaman bakın araba sağa doğru gidiyor. Şimdi o rot kolunu değiştirdiğimiz taraftan müdahalemizi yapacağız. Şimdi şöyle sağa doğru geçeyim ben. Yakına gel. Direksiyonu sola doğru çevirdim ki burası biraz açılsın şöyle. Buradan ben şu an görebiliyorum yani. Bak parmağımı koyduğum yer. Şimdi 22 ile gevşeteceğim bunu. Hop. Gevşedi, tamam mı? Biraz mesafe vermem lazım. Yani gevşetmem lazım şimdi şöyle. Ki araba sağa doğru gidiyor diye. Demek ki direksiyon sağa doğru bakıyor ki sola doğru bakmasını sağlıyorum bu şekilde. Böyle yaptım. Sonra 13'te tutacağım burayı. Sonra yine kol basıncını sıkıyorum. Evet arkadaşlar, bakın şu an dümdüz oldu. Dümdüz. Düz tutuyorum. Dümdüz de gidiyorum abi. Ne oldu? Rot ayarına 900 lira, 1000 lira para vermemiş olduk. Rot başında kendimiz değiştirmiş olduk. 10 numara canavar gibi oldu ya. Güzel oldu değil mi? Bence güzel oldu. Sizce de güzel olmuştur yani bana sorarsan. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.